ücretinizi göstereceğim. Peki, Bing's borsasının destek ücreti %0.1, kullanıcının normal gelecekteki ücreti %0.02 ve toplam ücret %0.05'tir. Eğer 1 milyon dolarlık bir işlem hacmini kaçırırsanız, işaretçi de bu işlem ücreti %0.02'ye denk gelen 200 dolarlık bir masraf yaparsınız. Toplamda 1 milyon dolarlık işlem hacmi için ödemeniz gereken toplam ücret 500 dolar olacak bu da 0.5'e denk gelir. Eğer BEX borsasına alttaki linkten kaydolursanız ya da bir hesap açarken CS1ZN6 referans kodunu kullanırsanız işlem ücretinizin %40'ı iade edilecektir. Bu iade günlük olarak gerçekleştirilir. Örneğin eğer 100 dolar harcarsanız bu tutarın %40'ı size iade edilir. İade edilen bu parayla spor ücreti sadece %0.06, gelecekteki standart ücret ise %0.012 olur. Ve oran 0.03'tür. Sonra şöyle. 1 milyon dolarlık işlem hacmi %0.012 ile çarpılırsa 120 dolar eder. 80 dolar gerçek para BX hesabınıza iade edilir. Sonra 1 milyon dolar hacim %0.3 ile çarpılırsa 300 dolar eder. Bu da 200 dolardan fazla ücret tasarrufu demektir. 200 dolarlık iade her zaman burada bu fotoğrafı burada görebilirsiniz. Bu kayıt bağlantısına tıkladığınızda her zaman olacak. Bu işlem ücretinin %40'ını geri alacaksınız. Buradaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Her zaman görmeniz için bağlantıya tıklayacağım. Tamam, burada gösterildiğini söyleyecektir. Bu işlem ücretinin %40'ını buraya çekin. Alttan %40'ını alın. Her zaman buna sahip olacak ve sonra tamam. Örneğin Qcoin, Binance, OKX, MSC, Coin, Bitget, Depchin, XT, Bitmax veya diğerleri gibi diğer sanlarla ilgileniyorsanız makaleye girmek için bu videonun açıklamasının altındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bu madeni para %35 daha önce örneğin bu borsanın varsayılan ücreti veya kayıttan sonra ne kadar para iade edileceği gibi örnekler de var. Bu Sun Binance %20 iade ediliyor. Bu ücret her zaman bir sorun olacak arkadaşlar. Zaman sınırı yok. O zaman tamam %20. Bu mesk her zaman %20. Bu biraz bu aylık iade. Bu platformlar gün bazında iade edilir. Bu coin %22 iade. Bu %40 kayıt olduktan sonra eksik tuşa basınca bu şekilde ücretlendirilecek bu kazanç yüzde yirmi tüm resimler gerçek farkındalığı kanıtlamak için eğer kayıt arayüzünde görünmeyen bir platform varsa sizin için ortak bölümde bir resim çekeceğim nasıl kurduğumu göreceksiniz bu depcoin kayıt tarafında görüntülenecek burada kayıt alanında bir resim çekeceğim %30 sanxt %30 nasıl yakalanır bu %30 eğer platformunuzda gözükmeyen bir şey varsa bana mesaj atın ve e-mail telegram veya facebook üzerinden size bir link göndereceğim ki işlem ücretleri için geri ödeme alabilirsiniz